Işık kapandı. Odada yalnız değildi, anahtar çevrildi. Işık söndü. Ama karanlık gelmedi. Önce hiçbir şey olmadı. Bu en kötüsüydü. Bir saniye, iki, üç. Sonra oda yanlış görünmeye başladı. Duvarlar yerindeydi ama dokuları bozulmuştu. Sanki biri odayı hafızasından yeniden inşa etmişti ve bazı ayrıntıları hatırlayamamıştı. Kapı biraz daha dardı. Prizler olması gerekenden yüksekteydi. Saat tersten işliyordu. Tik, tak, geriye doğru. "Hayır," dedi. Işık bir anda yandı. Ama rahatlama gelmedi. Çünkü ışık vardı, gölge yoktu. Ne kendisinin ne eşyaların. Odayı dolduran şey ışık değildi. Daha soluk, daha ölü bir parıltıydı. Sanki aydınlık taklit ediliyordu. Arkasında bir ses duydu. Bir sandalyenin çekilme sesi. Yavaşça döndü. Sandalyede biri oturuyordu. Başını kaldırmamıştı. Omuzları düşüktü. İnsan gibiydi ama eksikti. "Beni bekliyordun," dedi figür. "Sen kimsin?" diye sordu. Figür başını kaldırdı. Yüzü yok. Ten bile değildi. Yüz olması gereken yer derin bir boşluktu. Bakıldıkça insanın içini çeken bir hiçlik. "Henüz kimseyim," dedi. "Birazdan sen olacağım." Kapı aniden kapandı. Bir kilit sesi. Bir tane daha, bir tane daha. Kilitler durmadı. Sanki kapının içinde görünmeyen onlarca kilit vardı ve hepsi aynı anda kapanıyordu. Duvarlardan fısıltılar yükseldi. Kendi sesiydi bu. Söyleyemedikleri, itiraf edemedikleri, kendinden sakladıkları. "Kafamın içinden çıkın," diye bağırdı. Fısıltılar güldü. Zemine baktı. Ayaklarının altında ince çatlaklar belirmişti. Çatlaklar genişledi. Zemin ikiye ayrıldı. Altında başka bir oda vardı. Aynı oda, aynı ışık, aynı anahtar. Ve orada kendisi vardı. Ama daha gençti, daha korkaktı. Işığı kapatmak üzereydi. "Dur!" diye bağırdı. Ses aşağıya inmedi. Anahtar çevrildi. Aynı anda bulunduğu odadaki ışık da söndü. Bu kez karanlık patladı. Duvarlar eridi, zemin kayboldu. Düşmedi, askıda kalmadı. Dağıldı. Bedeni değil, algısı parçalandı. Yukarı yoktu, aşağı yoktu. Sadece var olmanın dayanılmaz baskısı vardı. Bir şey onu tuttu. El değildi, hatıralardan yapılmıştı. Yalnızlıktan, suçluluktan, unutulmuş gecelerden. "Şimdi anlıyorsun," dediler. "Bu ilk seferin değil." Birden etrafında yüzler belirdi. Tanıdı hepsini. Kendisiydi. Farklı yaşlarda, farklı korkularda.
Hepsi aynı gözlerle bakıyordu ve hepsi aynı anda konuştu. Hiçbirimiz çıkamadık. İşte o an ekstra bir şey oldu. Karanlığın içinde bir kapı açıldı. Gerçek bir kapı. Üzerinde tek bir kelime vardı. Çıkış. Kalbi hızlandı. Umut bir bıçak gibi içine saplandı. Kapıya doğru koştu. Kapıyı açtı. Arkasında kendi odası vardı. Işık açıktı. Her şey normaldi. Ayna yerindeydi. İçeri adım attı. Kapı arkasından kapandı. Anahtar çevrildi. Işık söndü. Aynanın karşısındaydı. Aynadaki yansıma bu kez anında gülümsedi. "Her seferinde buna inanıyorsun," dedi yansıma. "Bu yüzden burası dolu." Aynanın içinden bir el uzandı. Omzuna dokundu. Aynı anda arkadan da bir el omzuna dokundu. İki el. İki dokunuş. Bu kez kaçmadı. Çünkü artık biliyordu. Işık yandı. Bir adam odadan çıktı. Kapıyı kapattı. Anahtarı çevirdi. Koridorda yürürken durdu. "Garip," dedi. "Bu odayı neden hiç sevmiyorum?" Omzunda hafif bir baskı hissetti. Gülümsedi. Ama o gülümseme ona ait değildi. Ve içeride kalan şey artık yalnız değildi.